Namazda üç şeyde çok insan uyanık olması lazımdır. Hiç gaflette olmaması lazım. Birinci şeyde Allahu Ekber dediği yani bütün dünyevi meşgalelerden hepsinden vazgeçip şu anda Rabbimin huzuruna varıyor. Bak o esnada gafletsiz bir şekilde bunu kullanmak lazımdır. İkincisi İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in. İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in dediğinde buna uyanık olması lazımdır. Üçüncüsü Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Biz Habibi Azami aleyhissalatu vesselam biliyoruz ki bizimle Rabbimiz arasındaki elçi odur. O yüzden her namazda biz diyor ki Esselamu aleyke, resmen hitap şeyimizin önünde, Resulullah'ın dışında sen bu kelimeyi kime kullansa namaz batıl oluyor. Anana, babana, herhangi bir evlaya, herhangi bir neye dahi sen eğer melaikeye de dahi dese sen namaz batıl oluyor. Sadece bu izin Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'a selam vermek için bize verilmiştir. O kadar büyük bir zattır ki işte o Miraç'ta dahi Allah-u Zülcelal Azze ve Celle istemiş ki ümmeti her namazda o Habibi Azam'ı kendi gözün önüne getirsin. Kendi sohbetinde ona karşı olduğunu bilip de Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey Allah tarafında elçi gönderen Habibi Azam, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin üzerinde olsun. İşte o esnada da insan uyanık olmalıdır. Eğer o esnada da uyanık olursa bilsin ki aleyhissalatu vesselam ona şefaatçi olacaktır ve o Habibi Azam'ın ruhaniyeti altında da yaşayacaktır. Yani hal, ahvalleri, konuşmaları, alışverişleri, her şeyi Resul-i Azam'ın sünnetine uygun olacaktır. Kim o halle yaşıyorsa, onun için bu üç yerde çok önem vermemiz lazımdır. Çok uyanık olmamız lazımdır. Bütün namazda tabi olmamız gerekir. Ancak bütün namazda dahi gaflette de olsa ama bu üç yerde biz eğer gaflette değilse inşallah kurtulmuş oluyoruz.